Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz bildiğiniz üzere Şahmeran dizisinde de başrol oynuyor. Bugün ise Şahmeran'dan kamera arkası özel paylaşımlar yaptı ve altına ise acılara yürüyorum korkmuyorum notunu düştü. İşte bu paylaşımlar sizlerle arkadaşlar. Eğer bu tarz paylaşımları devamlı olarak görmek istiyorsanız izlemede kalmayı unutmayın.